Arkadaşlar merhaba. Bugün Kıraköy'ünde Zeynep ablamızın çiftliğindeyiz. Ablacığım ilk önce seni tanıyalım. Nasıl başladın? Bunları bir alalım.
Hoş geldiniz tekrar. İsmim Zeynep.
Hoş bulduk.
Nasıl başladık? Biz yıllardan beri merkezde yaşıyoruz. Orada bir çalışma hayatımız vardı. Daha sonra radikal bir değişim yaptık. Hayvancılık yapmaya karar verdik. O pandemi döneminde bir tane inekle biz köye geri geldik, taşındık, ineğimizi aldık. Derken bugün 6 ineğe kadar ulaştık. Hayvancılık evet çok güzel. Hani zor yanları da var ama çok eğlenceli. Eğer severek yapıyorsanız eğlenceli bir meslek.
Evet.
Hayvanlarla ilgilene ilgilene artık onların dilinden anlamaya başlıyorsunuz. Baktığınızda sağlıklı mı, rahatsızlığı mı var, herhangi bir modu mu düşük, artık bunu bile anlayabiliyorsunuz.
Sevdikçe oluyor tabii.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha sonra sizinle bir vesileyle tanıştık. Bu Nvit'le tanıştık daha doğrusu. Kullanmaya başlayalı aslında bir ayda çok değişiklikler ben gördüm. Özellikle baktığınızda insanı nasıl ki derisinden anlıyorsanız sağlığını, hayvanın da tüylerinden anlıyorsunuz.
Evet. Kesin.
Daha parlak tüylere artık sahipler. Dışkılarında mesela yem verdiğinizde benim ezme makinem yok, kırma makinesi olarak kullanıyorum arpayı özellikle. %10 kısmı ister ne yaparsanız yapın dışkıyla atılıyor, sindirilmiyor.
Evet.
Ve ben bu üründe fark ettim ki bu %10'luk kısım neredeyse %1'e kadar düştü. Yani yem artıkları, katkıları kalmadı. Süt verimlerine gelirsek çok çok yüksek verim artıracak olarak bakmamak lazım aslında olaya. Olan sütün verimini düşürmedi.
Evet, aynı.
Mesela laktasyonda olan ineklerim var. Bir iki ay önce doğum yapanlar. Hani o sert düşüşü görmedim. Şu an sanki daha bir aylık doğum yapmış gibiler. Kesinlikle laktasyonu uzatıyor.
Daha da artık stabil ilerliyor şu an, değil mi?
Kesinlikle laktasyonu uzatıyor.
Bu dışkıdaki daha önceden görmüş olduğunuz o hani hasıl artışları şu an yok denecek kadar az.
Hı hı. Şu an yok denilecek az. Tek tük onu da görürseniz yani ya da birazcık fazlalaştırırsanız rasyonda o zaman fark edebiliyorsunuz.
Daha önceden aynı rasyonla buradaki dışkıyı görebiliyordunuz değil mi?
Kesinlikle görüyorduk ve rasyonlarda çok küçük bir oynamada bile bir miktar fazlalaştırsanız bu hayvanların mutlaka ayaklarına vuruyordu. Ben özellikle Holstein'lar daha narin oluyor. Bir tane Holstein'ım var.
Evet, aynen.
Birazcık arpanın dozajını kaçırsak direkt arka ayaklar sekmeye başlıyordu.
Basamıyor üstüne falan biraz.
Aynen, aynen ya da bir hayvan hani küçük bir madde de yiyebiliyor. Bu da direkt asidoza da çevirebiliyor. Biz şu an bu sorunları yaşamıyoruz. Aylık yine vitaminlerimiz vardı, enjeksiyon yapıyorduk. Biz şu anda enjeksiyonları da yapmıyoruz. Ne bileyim sindirimini kolaylaştırsın diye biz soda kullanıyorduk, hayvan sodası. Bunu da bıraktık. Sadece vitaminle devam ediyoruz.
Soda aslında hani soda burada sindirimi sağlıyor, evet, pH'de dengeliyor ama bunun içinde biz tamponlayıcımız çok kuvvetli olduğu için buradaki hani şey gün içindeki salınımı çok daha fazla ve tamponlaması daha uzun.
Hı hı.
Bu sayede de biz ayakları o yüzden vurdurmuyoruz yani. Bu Zeynep abla şey değinmişken ben de şeyi hatırlatmak istiyorum. Bizim katkımız da kendi başına süt artacak gözüyle bakılmaması gerekiyor. Zeynep abla zaten bunun farkına varmış. Bizim burada Şöyle bir durumumuz söz konusu. Siz yem vermeniz gerekiyor ki süt alabilirsiniz. Bunun yanında aynı şekilde enerji de verilmesi gerekiyor ki hayvana o proteinin ve verilen besinlerin sindirilip bunun da süte dönmesi gerekiyor. Biz burada bu aşamada devreye giriyoruz. Verilen yemi biz son zerresine kadar sindirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu tamamen sizin yemlemenize bağlı. Burada aslında önemli olan hayvan rasyonu ve yemlemesi. Bununla alakalı olarak da siz üstünüze düşeni yaptıktan sonra Allah'a şükür bizim ürünümüzden de hayvanınız 100 gram yedikten sonra biz zaten üstümüze düşeni yapıyoruz ve sütünüzün hani hayvanındaki asidozu hallettiğimizde zaten besleme de tamam olduğunda biz burada süt artımı gerçekleşmiş oluyor. Ama siz yemleme yapmanız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum çünkü birkaç tane çiftçimiz biz gittik.
Hı hı.
Süt artmadı dedi. Biz yemini sorduğumuzda zaten hayvanın günlük alması gereken değerleri veriyor. Yani anca veriyor. Bu da tabii biz bu durumda süt alamayız. Çünkü zaten hani anca hayvanın biz genel sindirimini düzeltiyoruz. Yani dışkısı düzeliyor, tüyleri parlıyor falan. Bu şekilde yani verime dönüşülmesi için kesinlikle yemesi gerekiyor. Yani burada şunda aslında çiftçilerde sıkıntı var. Bunu söylemek istiyorum ben. Normalde günlük atıyorum 5 kilogram süt yem veriyorsa bunu 9 kilograma çıktığında hayvanda mesela öyle bir kapasite var, süt artacak. Ama yemi artırdığında demin dediğiniz gibi ayaklara vuruyor.
Kesinlikle.
Hayvan toparlamaya başlıyor.
Farklı sorunlarla karşılaşıyoruz.
Asidozdan kaynaklı yani diğer tekrar bir klinik sorunlarla karşılaşabiliyoruz burada. Biz burada asidozu engellediğimiz için de bu da et ve süt olarak bize geri dönüyor abla. Bu şekilde.
Kesinlikle yani bizim gibi küçük işletmelerde en önemli şey hayvan sağlığı. Daha az maliyetle yapabilmek.
Evet. Evet. Aynen.
Yani hayvanda sürekli sağlık problemleri yaşadıkça bu verdiği bir anda düşüyor çünkü hayvan. Onu kaldırmak için birçok masraf yapıyorsunuz ki bu aylık zaten süt ortalamanızı da düşürüyor.
Evet. Evet aynen.
Yani süt bir tık daha belki ikinci planda hani şahsım adına kalabiliyor. Çünkü hayvan önce sağlıklı olmalı, sağlıklı yavru verebilmeli ki süt verimini daha rahat versin.
Evet.
Bu hayvan sağlıklıysa zaten bu sütü verecektir.
Kesinlikle.
Önemli olan hayvan sağlığı bizim için.
Ya burada sizin gibi zaten böyle severek yapan işi hani yemden kısmayan yani verdiğini
Çünkü hayvanın önünden çaldığınız her şey size zarar olarak geri dönüyor.
evet size geri dönmeyecek yani sonuçta o vermediğiniz bir şey hiçbir zaman.
Çalmamak gerekiyor. Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de şeyden başlayacaktım ama ben hani nasıl bir karar aldın hani bu şekilde çiftçiliğe ben hani hayvancılığa bir onu
<chuckles> Ya aslında kendim de köyde yetiştim ama daha çok şehirde kaldık. Yani çok uzak değil ama çok da yakında olduğum bir iş değildi.
değil mi?
Yani eşimle karar verdik. Hani köye dönüş yapalım dedik. Çünkü pandemi döneminde hani çalışma ortamlarımız gerçekten sıkıntı oluyordu ki benim çocuklarım hep bakıcılarla büyüdü.
Evet.
Yanımda değillerdi.
Ha,
Onun sıkıntısını yaşıyorduk.
Dedik köyümüze hani geri dönelim. Burada evimiz hani kira değil hiçbir şekilde, hani çok fazla yakıt masraflarımız yok.
Evet.
Daha hayatımızı üst seviyeye yaşantımızı çıkartırız diye düşündük. Burada da boş durmak olmuyor. Dedik hani bir tane inek alalım derken hani içinde dura dura artık alışıyorsunuz. Yapmayı istiyorsunuz ve duygusal bağ aslında kurmamak gerekiyor ama duygusal bağ kuruyorsunuz hayvanlarla.
Ya bu ama gerekiyor.
Daha sonra size getirdiği kazancı görüyorsunuz. Yani bugün hayvancılık para etmiyor diyen insanlar gerçekten o zaman hakkıyla yerine getirmiyor diyorum.
Evet.
Eğer gerçekten hakkıyla yerine getiriyorsanız bu hayvancılık para kazandırıyor.
Ya
Her türlü ürünlerinizi kendiniz yapıyorsunuz. Daha rahat. Çünkü bir inek bir evin marketi diyorum ben.
kesinlikle.
Gittiğiniz zaman tereyağınızdan yoğurdunuza, sütünüze her şeyinizi kendiniz görerek hijyenik bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz.
Güzel hesap. Ne yediğinizi biliyorsunuz.
Kesinlikle ve artı bu size para kazandırıyorsa çok da güzel bir iş ve ticaret diyorum ben.
Ya bunu aynen. Bunu sormamdaki amaç şu. Hani yeni neslin gözü korkmuş durumda. Fiyatlar yüksek diyor. Tamam yüksek, gerçekten yüksek ama biz bunu kendi hasadımızla değerlendirebiliriz. Hani kendi yemimizi yapabiliriz. Bu şekilde bunlar hani olabilitesi mümkün şeyler. Hani o yüzden biraz daha özendirmek istiyoruz yani çünkü
Ya açız edebiyatı aslında çok yapılıyor.
evet, aynen.
Yani kesinlikle gerçekten köyde yeri olanlar, bu şekilde yapabilecek olanlar ki hani yeri olmayan artık diyecek bir şeyimiz yok. Yapabilecek olanlar değerlendirmeli. Çünkü herkes masa başı iş istiyor.
Evet.
Ne bileyim hayvancılık sanki böyle sosyal hayatlarını kısıtlayacakmış gibi görünüyor. Ama öyle bir şey yok.
Evet.
Aslında daha bir özgürlük sağlıyor.
Kesinlikle.
Yani tamam 24 saat belki yerinize bakacak kimse yoksa bu evinizden uzaklaşamıyorsunuz. Ama günün 8 saatini 10 saatini de başkalarına kiralamıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Kendi hayatınızı kendiniz yaşıyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Sadece bakım saatleri. Atıyorum sabahtan bir saat, akşam bir saat. Diğer saatleriniz size kalıyor zaten.
İşte biz de bunu istiyoruz yani.
Yani ben gerçekten hani memnunum ya.
Çok iyi.
Memnunum.
Biz yaklaşık bir hafta önce buraya gelmiştik.
Evet.
Hem bir tanışma vesilesiyle hem zaten ürünü almışsınız, bir görmek istemiştik.
Hı hı.
Araştırdığınızı falan da zaten söylemişti arkadaşlarımız. Buzağı çekmiştik. Buzağımız biraz hastaydı arkadaşlar. Yem yemiyordu. Sütü zorla içiyordu Zeynep abla. Arkasından su falan verdiklerini söylediler.
Sürekli ishal.
Bir de sürekli ishaldi.
Sürekli diyare geçiriyor, evet.
Dışkı da hani metabolizması bozuktu bu hayvanın. İlk önce o geldiğimizdeki hayvanı buzayı ben çekmiştim. Onun bir videosunu izleyelim. Bu hayvan arkadaşlar demin de dediğim gibi yem yemiyordu, süt içmiyordu. Şu an gayet beli falan kamburdu. Şu an gayet güzel duruyor.
Ya 8. öğünümü bugün bu akşam verdim.
8. öğün.
8. öğün.
8 öğünde 4 gün.
Yani 4 gün. 4.
Yani 4 günde biz hani buzağında düzelmeleri gördük. Şu an nasıl mesela abla?
Yani şu an o kamburluğu gitti mesela, daha dik duruyor. Ya bakışından anlayabiliyorsunuz. Gözlerinde bir canlılık var. O canlılıktan zaten anlıyorsunuz.
Değil mi? Bir can geldi.
İştahı açıldı. Mesela hiç yem yemiyordu. Şu an yem yemeye başladı.
Yani gözle görülür 4 günde ben bu değişimi aldıysam hani bir ayda neler değişir diyorum açıkçası.
Ve o gün de demiştim herhalde ben. Bu hayvan yanındaki buzağa yetecek demiştim. O bayağı onunla yaşar şey
Aslında o hasta olan ötekinden bir hafta büyük.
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 Nasipse biz onu geçeceğiz. Daha sonradan biz video çekmeye geleceğiz. Onu da konuşacağız. İneklerde nasıl bir değişim oldu şey olarak böyle?
Yani ineklerde genel olarak baktığınızda bu daha parlak tüylere sahipler. Önlerinde şimdi bizim karma makinamız yok. Hepsini birden karıp vermiyoruz. Samanla yemi birbirinden ayırıyorlardı.
Aa.
Kesinlikle. Şu anda hiçbir şekilde önlerinde bırakmıyorlar, yerlere atmıyorlar.
İştahları açıldı.
Bazen samanı ya da yemi akşamdan fazla yediklerinde ya da bir rahatsızlıklarına sabaha kadar böyle inlemeler, kıldamalar, o nefes alışverişleri değişiyordu.
Oo. Tabii sindirim düzgün olmayınca.
Aynen. Şu anda mesela onlar da kesildi. Gayet de güzel dört bacakları böyle uzatarak, gevşenerek yatabiliyorlar.
Çok iyi. Şey demiştin geçen babamla konuşurken babam tavsiye edecektim. Şey, hayvanına ne yaptın demiştin.
Evet ya, babamlar bir inek almışlardı. İneği hani baktığınızda anlıyorsunuz artık hani sağlıklı mı değil mi?
Evet, değil mi?
İster istemez o gözünüze çarpıyor. Daha sonra tekrar gittim ben. Gittiğimde baktım, ya inek koyu sarıya dönmüş artık ve parlak tüyleri var. Açık böyle mat bir sarısı vardı. Yani dedim baba bu çok değişmiş yani ne yaptınız, ne ettiniz? Ya bir şey de yapmadık dedi. Hani aynı yemleri veriyoruz. Ek dedim bir şey veriyor musun? Hani iğne mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? O da vitamin tozu aldık dedi. Ondan veriyoruz. Ya dedim ne aldınız ben de göreyim, ben de veriyorum ama dedim. Baktığımda yine Nvit kullanıyorlar.
Onlar da kullanmış. Ya farkına.
Kesinlikle, kesinlikle. O fark zaten hani dışarıdan belki anlatması zor ama kullanan kişiler bu farkı mutlaka göreceklerdir.
Kısa sürede fark artık şey yapıyoruz nasipse.
Kesinlikle, kesinlikle görecekler. Yani biz bir ay gibi bir sürede gerçekten gözle görülür farkımız var. Tavsiye ediyoruz herkese.
Çok çok teşekkür ederiz.
Mutlaka kullanın diyoruz.
Arkadaşlar bu tarz içerikler için daha fazla yeni içeriklerimiz için biz bundan sonra biraz daha videoda ağırlık vereceğiz. Biraz üretim kanalımız biraz yoğundu. Ön siparişlerimiz vardı. Biz onları tamamladık ve şu an nasipse düzene girdi. Bunun için kanala abone olursanız, bildirimleri de açarsanız size yeni video yüklediğimizde de zaten size bildirim gelir. Biz Zeynep ablamıza dedik bir kanal aç. Hani bu şekilde günlük yaptığın, hani çünkü gerçekten neyi nasıl yapıyorsun, neyden nasıl kar ediyorsun, işletmenin sürdürülebilirliğini nasıl sağlıyorsun? Bunlarla alakalı hani aklında soru işareti kalan gençlerimiz en azından senin kanalına bakıp ilham alabilirler. Söyledik. Nasipse kısa zamanda açarsa ben de videonun altında bunu paylaşacağım. Zeynep ablayı takip edersiniz.
İnşallah diyelim.
Ablacığım söylemek, eklemek istediğin bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, gerçekten bu iş yapılabilir bir iş. Gözünüz korkmasın. Eğer seviyorsanız, bir parça içinizde hayvan sevgisi varsa zaten bunu başarırsınız. Emin olun büyük başlar korktuğunuz kadar büyük değiller. <laughs> Ben öyle söyleyeyim size.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
Bizi ağırladın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun geldiğiniz için.
Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.